Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Prej. Bugün sizlerle beraber Survivor and Kill oynayacağız arkadaşlar. Yani bu oyunda bir grup arkadaşlarımızla beraber hayatta kalmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız, hayatta kalmaya çalışacağız. Oyun bayağı korkunç. Zaten bir sürü karışık karakterler. Lan bir sözümü bitirsey. Bana dön var ya. Ya bir sözümü bitirseydim, ben de atlıyorum. Bana ne ya? Buradan geri çıkma falan yok mu? Ben bu delilerin arasına gitmem de. Ben gerçekten söylüyorum, ben bu delilerin arasına falan gitmem. Neyse, yapacak bir şey yok, gideceğiz. Ama buraya gitmeyeceğiz. Asansöre gideceğiz. Ne oluyor lan? Koşabiliyoruz o da. Pompalı ile idare edeceğiz. Ya benim acilen buradan çıkmam lazım. Oh. Oh. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, kanalıma abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız beni sevindirirsiniz. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Ee, umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Yani elimden geleni ardına koyuyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir konuşma lan böyle? Her neyse. O zaman videomuza devam edelim. Lütfen beni kırıp kırmayın. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Mevzu mu var lan? Ya ben şaka. Çığlık reis var burada.
Neden? Evet, atlıyorum. Vazgeçtim, atlamıyorum. Silahsız gideceğiz. Gençler orada iyi misiniz? Şşt, selam. Yunus'muş lan adı. Galiba bu Yunus kızı. <laughs> Sonic abi var, ben buradan gideceğim o zaman. Lan her yerden bir canavar çıkarıyorsunuz anasını satayım. Bak kesin burada bir birkaç tane YouTuber daha var. Sonic, Sonic abi öldü galiba. Oğlum bana bakma lan. Bismillahirrahmanirrahim. Sonic ne yaptın lan sen öyle? Hızı da güzelmiş ama. Arkadaşlar sürekli ölüyorum. Yani devam edelim. Aşırı karakter var ama ben o yüzden tabi salak olmadığım için buradan gideceğim. Arkamdan gelmiyorsunuz değil mi? Heh. Aç da gör lan ne var diye ben. Ne oldu lan Jeff'tik? Allah belanı, özür dilerim, ben sana söylemedim o lafı. Jeff the Killer'ı on sekize böldü anasını satayım. Şimdi mükemmel bir atlayış. Ben o yüzden böyle oynuyorum. Şuradan şuraya atlayamam. Yok lan, atladım. Işık veriyorsun, dünyama renk katıyorsun. Orada bir şey yok, boşuna oraya gitme. Varmış lan. Bismillah, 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 bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan iki, iki dakika, iki dakikada bir adam öldüm. Şurada tabanca falan var mı? Bir şey var mı? Evet. Alayım alayınızı.
Üstünden atlıyorum uzun eşek. Şaka. Adamı mezarında ters döndürdük lan. Senin suratını s**eyim ben. Suratına. Geliyor bak orada. Bu arada e, P U B G Mobile'de oynayacağız ama bu videoda değil. Yani bugün değil. Sen tekrardan mı doğdun ulan oğlum? Canına falan mı susadın lan? Sen beni orada kafama basıp öldürdün lan. Kafama... Ha neyse, ben bununla çok uğraşmayayım, o da benimle uğraşır. Ne yaptın lan öyle? Evet, buradan kaçış yok. O zaman arkadaşlar burada öleceğiz gibi gözüküyor. Lan. Suratına sıçam senin. Lan Sonic senin hızını var ya. Sanki benden hızlı. Ben ondan hızlıyım tabi. Yoruldum lan koşmaktan. Yok, arkamızda başka bir tane var. Kardeşim beni koru. Sonic'miş lan arkamdaki. O elindeki ne lan? Benim üstümde sakın deneme. Oh tamam. Şu şuradan geçiyorduk. Vallahi arkadaşlar havalandırmadan gitmek de varmış bu hayatta. Şimdi Sonic. Şimdi ben her yeri gezeceğim. Silah bulacağım. Mesela bir tane buldum. Ama hızlı olmam lazım.
Burada şifre var. Ben nereye gidiyorum bilmiyorum. Katil oldum. Puh, suratına sıçayım senin. Buradan böyle vura diye bir koysam adam en fazla felç geçirir. O zaman arkadaşlar e, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. E, daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir de size ufak bir şey göstereceğim. Şöyle hemen gösteriyorum. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi dokuz aboneyiz. E, desteklerinizle çoğalacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Enes Prej kanalı ailesi. Bay bay.